Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım haftanıza tüm olumsuzluklara rağmen güzel ve mutlu başlamışsınızdır. Bugün birkaç konuyu ele alarak burada değerlendirme yapacağız. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Anma Günü. Tüm kadınların ve kadın emekçilerinin Kadın ve Barış Günü'nü kutlar. 1857 yılında bugünün ortaya çıkmasına vesile olan Rosa Luxemburg ve 120 emek işçisi kadını saygıyla anarken bir konuyu da buradan bir duyuruyu da es geçmek istemiyorum. Bugün saat 17.30'da Soma Kadın Platformu tarafından Soma Cengiz Topel Hükümet Meydanı önünde basın açıklaması ve anma gerçekleştirilecektir. Burada beni dinleyen kadın arkadaşlarımıza da buradan bunu duyurmuş olayım. Katılmanıza fayda olacağını düşünüyorum. Bugün diğer ikinci başlık konumuz ise bağımsız maden işçilerin geçen hafta başlattıkları imza kampanyası ve 13 Mart'ta yapacakları büyük madenci yürüyüşü. Biliyorsunuz Bağımsız Maden İşçileri Sendikası geçen hafta yer altında çalışıp emekli olmuş ya da emekli olacak maden işçilerinin maaşlarında yasayla düzenleme istiyor. Tüm Türkiye genelinde emekli maaşlarında sorunlar yaşayan yeraltı maden işçileri hak ettikleri değeri bu yasa düzenlemesiyle refaha ulaşacağını düşünüyorlar ve bunun için de 13 Mart'ta bir yürüyüş gerçekleştirme ve imza kampanyası başlattılar. Bunun yanında 13 Mart'ta yapacakları yürüyüşlerle ne istediklerini tekrar dile getirelim. Evinin geçimini, çocuklarının geleceğini düşünen ve madenden emekli olup 2500 ile 3000 Türk Lirası arasında bir ücrete mahkum edilen madenciler için yürüyüş yapacak bağımsız maden işçileri, madencilerle beraber. Uyar madeninde iki göze, iki bacağı, çürüyen ciğere, hak ettikleri tazminatları çok görenlere karşı hakları için yürüyecek Bağımsız Maden İş Sendikası madencilerle. Artık madenlerde tek bir işçinin hakkı yerde kalmasın, bütün işçiler hakkını söke söke alabilsin diye yürümeye ant içti Bağımsız Maden İşçileri Sendikası. Türkiye'nin kömür yatağı Soma'da kömürü gün yüzüne çıkaran madencilerin kış aylarında kömür hakkını alamayıp evini ısıtamayanlar için yürüyor Bağımsız Maden İşçileri. Bağımsız Maden İşçileri Sendikası Soma'da, Kınık'ta, Savaştepe'de, Kırkağaç'ta ve Türkiye'nin her yerinde madencilerin birliği için adım adım büyüyorlar. Bütün madenci kardeşlerime, ailelerine, eşlerine, çocuklarına, Soma esnafına, Kınık halkına, Kırkağaç'a, Savaştepe halkına, madencilik dışında çalışan bütün işçi kardeşlerimize, partilere, derneklere, sendikalara ben de buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Gelin 13 Mart'ı bütün madencilere el ele verip büyütelim. İşçi sınıfının ve Soma'nın birlikteliğini herkese gösterelim.
Bugünkü diğer konumuz ise Soma Devlet Hastanesi. Biliyorsunuz hastanemiz 300 yataklı olarak bölgenin en büyük hastaneden biri olarak yapılmıştı. İnşaat halinde defalarca sorunlar yaşayan hastanemiz kötü idarecilik yüzünden her dönemde farklı sorunlarla yüz yüze kalıyor. Doktor sıkıntısı çekilen hastanemizle ilgili idari revizyonlar neden yapılmaz? Bunu da anlamakta güçlük çekiyoruz. Neden böyle gayri ihtiyari davranır anlamış değiliz. Farklı sorunlar da iç içe geçmiş durumda aynı zamanda hastanemiz. Uyuşturucu baskınlarıyla, taciz olaylarıyla, inşaattaki biliyorsun inşaat dönemindeki de bazı sıkıntılarla da bu işler böyle iç içe girmişti. AKP'li sözde vekil Mehmet Ali Özkan'ın ilçe başkanıyla beraber hastane yapmış operasyonla doktor eksikliği de artık giderek gün yüzüne çıkmaya başladı. Yurttaşlarımız özel hastanelere veya şehir dışındaki farklı hastaneye giderek veyahut randevuları aylar sonrasına bırakılmak zorunda kalıyor ve faydalanamıyorlar hastaneden. Bir diğer konumuz ise bölgesel ısıtma sistemi BIS konusu. Aylardır yurttaşlar konusunda şikayetlerini dile getire dursun. Bölgesel ısıtma sistemi BIS ile ilgili her ay ayrı bir sorun ortaya çıkıyor. Geçen ay 4 türbünün bozulduğunu ve sadece bir türbünün yarım randımanlı çalıştığını ifade etmiş. Sorunun uzun süre devam edeceğini, bari en azından faturaları kullanım bedellerinin insaflıca faturalara yansıtılmasını anlatmış. Sorunun çözülmesi için de bölgesel ısıtma sisteminin daha önce kuruluş aşamasında temelinde görev almış iki teknik personel fırsat verildiği takdirde sorunun biteceğini söylemiştim. Fakat ne yazık ki dinleyen olmadı. Olmadığı gibi karşımıza Cengiz Ergün'e bu konuda yol açan bir kitle çıktı. Ve sorunun asıl nedeninin Manisa Büyükşehir Belediyesi ile beraber halka yalan söyleyenler olduğunu herkesin bilmesi gerekiyor. Nitekim sonuç itibariyle bu ayda sistemde yine aynı sorunlar tekrarlamaya başladı. Çağrımı buradan tekrar yineliyorum. Bu işin altyapısını temelden bilen, kuruluş aşamasında teknik bütün kısımları her birini arızalarını teknik personel olarak bilen Gökhan Kara ve İsmail Türe'yi davet edin, bu işi bitirsinler. Diğer bir husus, katlı modern pazar yeri dediğimiz yerde eskiden Eleğe ait olan ve bir lojman da olan Eleğinin bir işçi durağının işler acısı hali beni üzdü. Kış aylarında servis bekleyen işçiler durağın kapalı alanı, çatısı hiçbir şey yokken servis beklemek zorunda kalıyorlar. Oy istediğiniz işçi sınıfından ne istiyorsunuz da ben bunu anlamış değilim. Hem yer altında hem de yer üstünde canından bezdiriyorsunuz. Anlamış değilim yani. Hiçbirinizin dikkatini çekmiyor bu durak. Hiç rahatsız olmuyorsunuz. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Ya adamlar yer altını çekiyor, yer üstünde çektirmeyin bari ya.
Yer üstünde çektirmeyin bu adamlara. Herkese iyi haftalar.